Hafta sonu seçim var. Karar verdiniz mi hangi partiye oy vereceksiniz? Şimdi hafta sonu seçim var. Karar verdiniz mi hangi partiye oy vereceksiniz?
Ben şeye vereceğim, Tayyip'e vereceğim. Ben Tayyipçiyim.
Seçimde kararını verdin mi? Ne yapacaksın?
Abi doğrudan yana her zaman.
Doğrudan yana.
Doğrudan yana.
Hangi parti? Cumhurbaşkanlığı belli mi?
Belli.
İkisi de kesin kararını verdi.
Tabii. Tabii. Reis havada uçuyor da. Reis havada uçuyor. Biz onunla beraberiz inşallah. Sıkıntı yok. İnşallah.
Şeylere rağmen onun için AK Parti diyorum. Ben çok ilaç kuyruğuna, ekmek kuyruğuna, su kuyruğuna, gaz kuyruğuna, sigara kuyruğuna C H P'nin zamanında çok girdim. Çok girdiğim için onları göz önünde bulundurarak şu anda AK Parti'nin yaptığı hizmetlere her şey olduğu için ben AK Parti'ye vereceğim hepsini. Ederim.
Evet.
Yüzde elli, yüzde elli yedi AK Parti, ben de AK Parti'ye vereceğim oyu.
Evet.
Allah yardımcısı olsun.
Peki kaç olur milletvekili sıralaması ne olur Trabzon'da?
Onu bilmiyorum. Herhalde dört tane milletvekilini alacak AK Parti.
Peki teşekkür ederiz.
Heh, ben de AK Partiliyim.
Biz teşekkür ederiz.
Peki karar verdin mi hangi partiye oy vereceksin?
Hangi başta partiyse ona.
Kimdir onlar? Söyle bakayım bize.
AK Parti.
AK Parti'ye verirsin oyunu.
Evet.
Hangi köydensin?
Satarı'dan.
Satarı'dan.
Ne?
Peki. Kolay gelsin teyzeciğim.
Sağ olasın.
Sağ ol.
E, ne bileyim verdik herhalde.
Hangi partiye verdik? Önemlisinizdir.
He.
Verdiğin konuşmanı öyle aldık. Hangi parti?
Ya ben yalan konuşacak halim yok.
Evet.
Tayyip'e ver.
Tayyip Erdoğan vereceksin.
He.
Evet. Peki kolay gelsin.
Sağ ol.
Evet.
E, maaşımız yok, bir şeyimiz, bir yerde bir gelirimiz yok. Akşama kadar ha burada bekliyoruz.
Teyzem, Ayşe teyze, hafta sonu seçim var. Oy kullanacaksın değil mi?
Herhalde tabii ki kullanacağım.
Kime verirsin oyu? Hangi partiye?
Hangi parti? Bizim bizim partimiz ki yani başımızda kim var?
Tamam, belki değişebilir görüşünüz.
Ha. Allah değiştirmez inşallah.
Peki niye AK Parti'ye verirsin anladığım kadarıyla?
Evet, aha, evet.
Niye AK Parti?
Ya dürüst adam gibi adam. Ne diyeyim başka? Adam gibi adam, ne diyeyim başka yani?
Sürekli AK Parti'ye mi oy veriyorsunuz?
Evet. Evet. AK Parti. Bizim partimiz o.
Şunu peşin söyleyeyim. Sol kesime vermeyeceğim.
Evet.
Yani sağdan birine. Tam da bir tam kesin değil benim şeyim. Aha gördün yaptığım işi.
Peki e, her ikisinde de kararsız mısınız? Yani Cumhurbaşkanlığında ve milletvekilinde ikisinde kar
Yok, yok. İkisinde de kararsız değilim. Şeyde e, Cumhurbaşkanlığında kararsızım. Şey milletvekilliğinde kararsız.
Cumhurbaşkanlığında karar verdiniz.
Tayyip'e vereceğim.
Milletvekilinde henüz.
Orada benim kendi adamım var. Belki ona verebilirim.
Peki. Niye peki Tayyip Erdoğan veya niye kendi adamın?
Alternatif ben görmüyorum şu anda. Bana öyle yani. Şu anda alternatif göremiyorum karşımda. Kimse yok. Bana göre yok. Bak ben yirmi beş senelik memurum. Memurluğu bırak, yani emekli olduk geldik ha bu işi yapıyoruz. Evet.
Peki.
Verdim.
Hangi parti kime verirsin? Cumhurbaşkanlığında veya milletvekilliğinde?
Başta kim varsa ona veriyorum.
Sen olayım iman olun. Görüyorsun bak. Emici büyüksün. Recep Tayyip, Recep Tayyip gidiyorsa Türkiye Suriye'den beter olur, batarım.
Başta kim varsa ona veriyorum. Ben ondan iyisini bulamam. O adam. Adam hem de ilahiyatı de okumuş. Ha böyle bir adamla kaçılır mı?
Peki milletvekilliğinde de aynı partiye mi verirsin? Ya Tayyip Erdoğan'ın partisine mi?
Ya ben ona veririm. Onun başka milletvekili neyse o da ona dahildir.
Peki niye AK Parti?
He?
Niye AK Parti? Niye Erdoğan?
O gelmezse bizim iyi halimiz yoktu. Geldi de bizi kurtardı.
Evet.
Öyle.
Hacım sizi dinleyelim bakalım. Siz...
Aynı fikirdeyim.
Niye AK Parti, niye Erdoğan?
Niye Erdoğan? Çünkü kurtuluş ondan. Var mı başka lider? Var mı lider? Göster gidelim.
Varsa söyle he. Varsa ondan iyisi söyle.
Hemen hemen anında değişelim.
Peki. Evet teyzem, hafta sonu seçim var.
Evet.
Hangi partiye oy vereceksiniz?
Erdoğan'a vereceğim.
Niye Erdoğan, niye AK Parti?
Çünkü Erdoğan ne bileyim ben Erdoğan'a vereceğim. Ben onu seçeceğim. Çünkü ne bileyim.
Peki ne iş yapıyorsunuz?
Ben hiçbir iş yapmıyorum. Ev hanımıyım. Ama Erdoğan'a vereceğim.
Ev hanımı. Peki hayırlı olsun bakalım.
Evet.
Niye AK Parti?
Erdoğan'a vereceğiz.
Niye AK Parti'ye?
Ne bileyim her yerden o bizim şeyimizi yani ne bileyim sağlayıcı. Bir hastaneye gidiyorsun, her şeye gidiyorsun. Yani ne bileyim önümüz açık. Onun için biz de ona vereceğiz. Veriyoruz zaten.
Hafta sonu seçim var. Kararınızı verdiniz mi?
Yani kararsız, bilmiyorum.
Karar henüz veremediniz mi? Niye karar veremediniz? Ne istiyorsunuz ki karar veremediniz?
Geçen buraya geldiydi kadın şey. Neydi o?
Soyadı Ayvaz idi.
AK Parti milletvekili.
He.
Evet.
Ben de dedim bir yolumuz var dedim artık caminin yanından yukarı dedim. Onu dedim yaptırırsanız dedim çok memnun olurum dedim. Dedi bakacağız, aldılar telefon numarası, öyle gittiler, gidiş o gidiş. Daha bir şey yok.
Peki yolunuz yapılsa AK Parti'ye mi vereceksiniz oyunuzu?
Düşünecek. Yapsaydı.
Peki Cumhurbaşkanlığında kararınızı verdiniz mi?
He, ona verecek.
Kime?
E başkanın kime verecek? Başka başkan yok. Öbürlere mi verecek? Beri de aşağı atlayacak halimiz yok. Bizi savunanı biz de savunacağız.
Evet.
Canlı yayına çıkacaksın.
Peki teşekkür ederiz.
Hangisine verir onu diyemem.
Derim derim niye diyemiyorsun derim derim. Hiç korkum yok. Erdoğan'a.
Sen peki niye Erdoğan'a vereceksin oyunu teyzem? Açıkla bakalım bize.
Niye?
Niye ona verirsin? Sebebi var mı yani?
O, o gene bize yardımcı oluyor.
Sen diyor yolları ucun, hastaneleri ucun.
Evet.
Neler yaptı ama?
Hastaneleri, her şeyi.
Her şeyi yaptı.
Her şeyi, her şeyi yapar.
Neler yaptı? Neler yapmadı ki? Yaylaya gittim de tünellerden gittim ki aklın hayalındır. O yaptı diyorlar. Başkası yaptı mı diyorlar.
Ama şimdi kararınızı şimdi verdiniz diye netleşti şimdi geldi.
Şimdi, şimdi sıkıştınız da ondan da.
Kararımı ben vereli oraya elli sene.
elli sene.
Gene Erdoğan'a vereceğim. Allah emrini uzun eylesin.
Peki hayırlı olsun bakalım.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Milletvekilliğini daha yine ona mı vereceksin?
Yok o belli değil.
O, onu daha yaşımdan konuşmadım.
Öyle mi?
Yalan konuşamam yani.
Tamam teyze. Hangi partiye vereceksiniz diye.
E biz yani AK Partili tabii.
AK Parti, AK Parti. Biz AK Parti'ye vereceğiz.
Öyle mi?
Tabii.
Teyze niye AK Parti'ye veriyorsun?
Niye?
AK Parti ne refah demek, huzur demek.
O bana bak.
Ondan yani.
O şey gelmeseydi başa şimdiye kadar ortalık yıkıldı.
Siz hangi köydensiniz?
Biz mi? Osman Baba'dan.
Osman Baba.
Akçaabat Osman.
Akçaabat.
Peki.
Ehe.
Evet, hafta sonu seçim var. Ee, kararınızı verdiniz mi?
Hiçbirine oy vermeyeceğim. Oldu mu?
Oy kullanmayacak mısınız?
Kullanmayacağım.
Niye kullanmıyorsunuz? Peki sebebiniz ne?
Çok sebepleri var.
Evet.
Ama ben de kalsın, kullanmayacağım.
Hafta sonu oy kullanmayacaksınız.
Yok, kullanmayacağım.
Peki teşekkür ederiz. Başka partiye mi veriyordunuz?
Ay şimdi bir sene vermeyeceğim onu. Çünkü memlekette daha satılmamış bir şey kalmadı. <laughs> Bilemem. Şimdi üzgünüm. Şimdi gizli tutacağım oyumu yani. Adama da demeyeceğim.
Siz bu sene kime oy vereceksiniz? Açıklamadınız onu.
O bana kalmış bir şey.
Tamam teyze, kolay gelsin.
Yoksa bile.
Henüz daha vermedim.
Kararsız mısınız?
Şu anda kararsızım.
Peki daha önce hangi partiye oy verdiniz?
AK Parti'ye verdim.
Niye bu sefer kararsızsınız?
Niye kararınızı vermediniz?
Şimdi şundan kararsız. Mutfaktan hiç siyaset yapmıyor. Köprü, tünel, baraj. Yani insanlar mağdur durumda yani alt kesim, alt kademe. Şu anda ben <clears throat> yeni emekli, yeni emekli oldum.
Evet.
dokuz yüz elli lira maaş alıyorum. Kamu emeklisiyim. Eğer ben iki bin sekizde başvurmuş ola, emekli olaydım bir milyar yedi yüz milyon maaş alacaktım. Onun için kararsızım.
Peki hem milletvekilliğinde hem de e, Cumhurbaşkanlığında kararsız mısınız? İkisinde de mi kararsızsınız?
Yok, birinde kararsızım.
Hangisinde kararsızsınız?
Cumhurbaşkanlığında kararsızım.
Seçim için kararınızı verdiniz mi?
Verdim.
Hangi parti?
Tabii ki AK Parti.
Niye AK Parti?
AK Parti.
Çünkü sözün e, konuştuğu zaman sözüne güvenilir, böyle emin konuşuyor.
Evet, o zaman size dönelim. Evet, sizi çekiyoruz.
Öyle mi?
Niye AK Parti?
Çünkü e, konuştuğu zaman e, sözünü tutuyor, sözünün arkasında böyle emin konuşuyor, güvenebilirsin ona. Ama nasıl diyeyim, C H P'deki o başındaki Kılıçdaroğlu mesela bugün konuşuyor, yarın hemen kararını değiştiriyor. Ben karşımdaki insanın bana bana güvenmemesi önemli. Hemen yarın öbür gün sözünü değiştirmemesi lazım.
Onu Allah bilir.
Daha karar vermedin mi kararını?
Kararım var da onu Allah bilir işte. Kararım var.
Daha önce verdiğim bir partiye mi vereceksin yoksa?
Önce verdi onu.
Peki, kolay gelsin.
Siz hangi parti? Onu dört bin bana bakayım.
Biz bağımsızız. Biz gazeteciyiz. Biz açıklayamayız kendimizi.
Dur bakalım. Ben bilirim kime vereceğimi de.
Peki milletvekilliğini de aynı partiye mi vereceksin?
Milletvekilinde mi? Onda belki de M H P'ye verebilirim.
Evet.
He.
Peki, teşekkür ederiz.
Tamam.
Bir tanesine vereceğiz.
Hangisine? Karar vermişsindir herhalde.
Ya karar verdim de yani o benimle ilgili.
Peki Cumhurbaşkanlığı seçimi için de karar verdiniz mi? Kararınız?
Hepsi için karar verdim.
Parayı kim verirse ona veririz oyumuzu.
Nasıl?
Kime vermemiz gerekir sizce?
Ya biz bağımsızız, biz gazeteciyiz. Biz size soruyoruz.
Ya,
He.
A K P'ye, A K P'ye.
A K P'den başkasına yok.
He.
Ona vereceğim oyumu. Var mı bir diyeceğim?
A K P. Ya o ne?
Yok.
İkramiyemi o verdi gazeteci kardeşim. Başkası vermedi. Ona vereceğim oyumu.
İkramiye vermese bile ana yeter yani, ikramiye vermese bile ötekilerin yapmak için her şeyleri yıkmak için yapmak için bir vaatları yok ki.
Ne gördük onlardan? He.
Öteki siyasilerin yap, yapmak için bir vaatları var mı?
Adam az bir iş yapmadı. Her yeri de yaptı adam. Her yeri de.
Yapılanları yıkmak için bir vaatleri var.
Affedersin, köylere at çıkmıyordu, eşek çıkmıyordu. Şimdi araba çıkıyor. Yanlış mıyım? Yanlış mıyım? Giderdik hastanelerde görsen e, sıra peklerdik. Hasta bakıcılar fı o yanı vururdu, hasta bu, bu yanı vururdu. Şimdi ilacımızı bilene gider ali gelirik. Allah razı olsun bin bir kerem, bir kerem de değil. Bu kadar.
Peki kime oy vereceksin? Karar verdin mi?
E benim kararım verilmişti zaten.
Peki açıklamanda bir sakınca var mı? Kime verirsin? Cumhurbaşkanlığında ya da milletvekilliğinde?
Ha kim ise Cumhurbaşkanı gene ona vereceğim.
Peki milletvekilliğinde yine mi?
Ondan anlamam. Tayyip'e vereceğim reyimi. <laughs>
Hangi partiye vereceksin?
AK Parti'ye.
Niye AK Parti'ye veriyorsun oyunu?
Ben AK Parti'yi her şeyi devletimiz için en uygun, devlet için çalışan, millet için çalışan devlet adamı.
Peki e, milletvekilliği seçiminde de e,
Gene aynı ona vereceğim.
Aynı parti.
Evet.
Peki teşekkür ederiz. Sağ ol.
Biz teşekkür ederiz.
Diyorsunuz.
Evet.
Karar verdiniz mi hangi partiye vereceksiniz diye?
Verdik.
Hangi parti?
Tabii ki A K P'ye.
Niye AK Parti?
Öyle.
Tayyip Erdoğan olduğu için, adam gibi adam olduğu için. Devlet için, için, için.
Peki daha önce de AK Parti'ye mi oy verdiniz?
Evet.
Evet.
Milletvekili seçiminde de yine AK Parti.
Her şeyde AK Parti.
Hepsi ona.
Peki teşekkür ederim. Karar verdiniz mi?
Olur. Ee, yine Başbakanımızı destekleyeceğiz. Oyumuz onundur, AK Parti'nin tek başına.
Niye niye AK Parti'ye veriyorsun oyunu? Sebebi var mı?
Sebebi yani çok iyi bir parti yani.
Niye karar vermedin? Ne bekliyorsun? Nasıl bir... Ne bekliyorsun peki adaylar?
Hoşuma gitmiyor hiçbirinin. Düşünmem lazım.
Nasıl bir şey olsa?
Son karar vereceğim.
Nasıl olsa hangi nasıl bir adaya oy verirsiniz? Ne açıklarsa, ne der, ne söylerse, ne söz verirse. Var.
Evet.
Seçim için kararını verdin mi?
Verdim.
Hangi parti?
Yemem. AK Parti.
Niye AK Parti?
Çok güzel şeyler yaptı.
Ne yaptı mesela? Anlat bakalım bize. Neler yaptı?
Ne kızım, ne alacağım? Salatalık üç lira. Doldurar. Ya. Şimdi ne yaptı? Hastanelerimizi yaptı, yollarımızı yaptı. Çalışı da bizi bakamaz ya. Sakın şu an maaşımı kestim, biraz egelendim ama. Bir tek ben diyelim Türkiye'de. Herkes çalışsın yesin. Korkusuz yadıyoruz. Hastaneye gidiyoruz, güzel yadıyoruz, hastamızı bakıyoruz. Ben hasta oldum, araba kazası geçirdim. O zaman bu parti yoktu. Bundan on sene, on beş sene önce. Üç gün kızım belediyede çalışıyor. Üç günde bana ağrı kesici ilaç alamadı. Şimdi eczanelere gidiyoruz, ilacımızı alırız, doktora gidiyoruz. Hastanemizde yatıyoruz. Bakkala gidiyoruz, kredi kartıyla alıyoruz. Ev alıyoruz, kredi kartı çek, kredi çekiyoruz. Ne yapacak bize daha?
Evet, teşekkür ederiz.
Başka ne diyeyim?
Hangi partiye vereceksin?
Bellidir.
Biz bilmiyoruz. Açıklamanda sakınca yoksa bize söyle hangi parti?
AK Parti'dir. Başka parti olmaz.
Niye AK Parti?
Her şeyi gördüğüm için.
Mesela ne gördün? Açıkla bakalım bize. Niye AK Parti'ye veriyorsun?
AK Parti Türkiye için daha hayırlıdır.
Her, her yönüyle hayırlıdır.
Peki milletvekili için de aynı şey mi geçerli? Aynı yine AK Parti'ye mi vereceksin yoksa başka parti mi?
Gene, gene AK Parti. Ondan başka şey, parti olmaz.
Evet, hafta sonu seçim var. Kararınızı verdiniz mi?
Verdik.
Hangi parti?
AK Parti.
Niye AK Parti?
Her şeyden memnunuz şu anda. Yapılanlardan, bütün hizmetlerden. Yani geçmişi de çok iyi biliyoruz. Ben elli dokuz yaşındayım. Geçmiş hükümetlerin yapmış olduğu icraatların en güzelini AK Parti yaptı, Tayyip yaptı, Tayyip Erdoğan yaptı. Memnunuz yani.
Evet. Peki hangi parti?
AK Parti.
Niye AK Parti?
Görüyorsun durumu.
Ne var mesela? Açıkla bakayım bize. Ne var?
Yok, açıklamaya gerek yok. Görüyorsun abi.
Mesela sen bize bildirin, bize anlat bakalım. Şu şundan dolayı diye.
Yok, neyi anlatayım abi? Bir eski hale bakacaksın, bir de şu anki hale bakacaksın. Ne var diye.
Ne? Kararınızı verdiniz mi?
Verdik tabii.
Hangi parti?
O belli.
Açıklamada sakınca yoksa biz de öğrenmek istiyoruz.
He? Öğrenmek mi istiyorsun? AK Parti.
Niye AK Parti?
Öyle.
Tayyip Erdoğan olduğu için de kesin.
Bak gördün.
Hangi parti?
AK Parti.
Niye AK Parti?
Ondan başka yapacak olan başka yok ki. Ondan başkası yapacak olan yok.
Peki milletvekili seçimde de aynı parti.
Ona gene, gene aynı parti vereceğiz. Evle bir tutun, bir tutmaya ki. Hepsi evle, hepsi yalan konuşuyor.
Mesela örnek versen bize. Kim mesela? Kılıçdaroğlu mu yalan konuşuyor?
Kılıçdaroğlu konuşuyor, Muharrem konuşuyor.
Ne diyor mesela?
Bir konuşuyor ha burada hile, bir kelime bir yönde inkar etiyle. Demedik hile.
Peki var. Seçim için kararınızı verdiniz mi?
Verdim çoktan, baştan verdim tabii.
Hangi parti?
AK Parti tabii ki. Yola da e, devam, yola
AK Parti tabii ki.
Peki niye AK Parti?
devam. Niye AK Parti? Çünkü yani dünyayı tanımaya başladık. Daha önce baskılar, sıkıntılar, efendim şunlar bunlar derken yani hakikaten e, yani rahatladık psikolojik olarak olsun, şey olarak olsun. Gayet güzeliz. Tabii canım, aynen öyle. Yani hata tabii bu insana böyle e, körü körüne teslim olmak değil bu. Ayıklayarak, sorgulayarak, bakarak, dünyayı görerek, düşmanlarımızı tanıyarak, kendimizi tanıyarak artık öze dönme zamanı diyorum.
Seçim için kararınızı verdiniz mi?
Verdim. Niye soruyorsun?
Bir kamuoyu araştırması yapıyoruz. Hangi partiye verdiniz ve niye? Niye?
AK Parti'ye vermediğim kesin.
Hangi parti?
C H P.
Niye C H P?
O kadar çok niyesi var ki. Anlatacak olsam zamanın yetmez. Onun için C H P.
Bize kısa birkaç kelimeyle anlatırsan bize.
AK Parti'den gördüğümüz zararların karşılığını onlardan telafi edeceğimizi düşünüyorum.
Yani Muharrem İnce'yi destekliyorsunuz.
Evet.
C H P.
Evet.
Peki. Teşekkür ederiz.
Şeydi.
Kararını verdin mi?
Verdim.
Hangi parti?
Muharrem İnce'ye verdim.
Niye Muharrem İnce?
Daha mantıklı gibi geliyor. Bir değişiklik olması lazım mesela.
Peki. Peki e, milletvekili seçiminde kime vereceksin? Hangi partiye?
Bunu AK Parti'ye verebilirim.
Niye AK Parti peki?
Kararsızım şu anda.
Peki, teşekkür ederiz.
Ben teşekkür
Akçaabat Haber nokta com. Akçaabat'tan haberiniz olsun.